Güneş enerjisiyle çalışan şarj aletinin mercek ve yansıtıcı ile veriminin arttırılması. Projemiz, yenilenebilir enerjiyi günlük hayat kullanımına indirgemeyi ve adapte etmeyi amaçlamaktadır. En açık şekilde projemiz halihazırda kullanılan güneş enerjisiyle çalışan şarj aletlerinin verimini en portatif şekilde arttırmayı hedefler. Verimi portatif olacak şekilde arttırmak için geliştirdiğimiz düzenek, Fresnel mercek ve yansıtıcı desteği ile çalışmaktadır. Konvansiyonel merceklerin aksine hafif, ekonomik ve kısa odak uzunluğuna sahip olan Fresnel mercek, verim arttırmak için idealdir. Kullanmayı hedeflediğimiz iç bükey, yansıtıcılar sayesinde mercekten geçmeyen ışınlar panele iletecektir. Hayata geçirmek istediğim düzenek, iç bükey yansıtıcılarının panelin etrafına sarmasıyla oluşur. Yansıtıcıların köşe noktalarına ise merceği tutacak olan bacaklar konulacaktır. Hem mercek hem de yansıtıcı ile birlikte yaptığımız hesaplamalar sonucunda verimin yüksek oranda artabileceğini gözlemlemiş bulunmaktayız. Gözlemlemelerimiz bulutlu, güneşli havada ve ayrıyetten oda ışığında olmak üzere 3 ayrı koşulda farklı zaman dilimlerinde tekrarladık. Projemizin düzenlediği kamp ve doğal ortamlardaki elektrik ihtiyacını karşılamak için çok uygundur. Bununla birlikte insanlar herhangi bir elektrik kaynağına, priz vesaire muhtaç olmayacaktır. Diğer bir yandan kapalı alanlardaki oda ışığında dahi ihtiyaç yüksek oranda karşılayabilmektedir. En önemlisi ise bu ihtiyacın en doğal, en ekonomik şekilde ve asla tükenmeyecek bir kaynaktan elde edilmesidir. Çözümün ürettiği sonuca gelirsek, hepimizin bildiği gibi yaşadığımız yüzyılda yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımı son derece önemlidir. Bu sebepten dolayı biz de projemizde güneş enerjisini baz almak istedik. Amacımız günümüzde zaten hazır kullanılan güneş enerjisiyle çalışan şarj aletini mercek ve yansıtıcı yardımı ile verimini arttırmak ve geliştirmektir. Projemizdeki en çarpıcı kısım şarj aletinin bulutlu hava ve koşulları ve kapalı alanlardaki mevcut aydınlatmadan yararlanarak bile yeterli miktarda elektrik üretebilmesidir. Diğer hedeflerimiz ise tasarladığımız şarj aletinin portatif ve ekonomik olmasıdır.